Pozisyon çalışacağız. Fotoğraf falan çekebilecek miyiz abi?
Efendim?
Bak Cansu bir şey anlatıyor.
Ha, anladım. Efendim?
Bak Cansu bir şey anlatıyor.
Ha, anladım.
Karşıya
Bloklara evet dikkat lütfen.
Evet.
Ben Cansın Yaren İlk, Aden Okulu'nda okuyorum. Lise öğrencisiyim, son sınıf öğrencisiyim. Takımımızın kaptanıyım. Okul yaşamı ve aynı zamanda spor yaşamı tabii ki yoğun, yorucu ama bunu severek yaptığım için alıştım diyebilirim yani ki zaten daha sağlıklı ve daha enerjik bir hayat oluyor. O yüzden voleybolla okulu gayet severek yapıyorum. İlk iki maçımızı kazandık. Şimdi diğer maçımız var yarın. Onun için de gayet güzel hazırlanıyoruz, iddialıyız, çalışıyoruz, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Onda da yeneceğimize inanıyoruz.
Ben İzel Güner, Aden Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Okulda derslerimiz yoğun geçiyor ama sporla da beraber olunca tabii sevdiğimiz bir şey yaptığımız için çok da bizi zorlamıyor, yorulmuyoruz. Açıkçası grup birincisi olmak ilk hedefimiz. İlk iki maçımızı yaptık, kazandık. Yarın maçımıza çok iyi hazırlanıyoruz. Öğretmenimizin sayesinde. Bu şekilde.
Ben Aden okullarından 12. sınıf öğrencisiyim. 4 yıldır buradayım. Buraya burslu olarak geldik. Beyza Akın. Uzun yıllardan beri yaptığımız için, 4. sınıftan beri sürekli yaptığımız bir şey olduğu için biz artık alıştık. Yani zorlu oluyor evet ders bir yandan spor ama idare edilebiliyor, yani götürülebiliyor. Bu turnuvada şu anlık benim hedefim Tekirdağ dışına çıkmak. Yani zaten önümüzdeki maç iyi hazırlanıyoruz Tekirdağ Anadolu'yla. Yeneceğimize inanıyorum. İyi bir takımız. Eskiden beri hep beraber oynadığımız için iyi bir takımız, yeneceğimize inanıyorum.